Nakil sonrası güneşten neden ve nasıl korunmalısınız? Nakilden sonra güneşlenmek kesinlikle önerilmez. Bunun nedeni immünsüpresif ilaçların cilt kanseri riskini arttırmasıdır. Açık tenli insanlar güneşe oldukça duyarlıdır. Güneşe, denize veya dağlara çıkmanız gerekiyorsa kendinizi olabildiğince korumak için şu 3 öneriyi uygulayın. UV radyasyonunun en güçlü olduğu saat 10-15 arasında güneşten kaçının. Bacaklarınızı, kollarınızı ve başınızı örtün. Açıkta kalan cilt bölgelerine yüksek faktörlü koruyucu kremler uygulayın. Gökyüzü bulutlu olsa bile kendinizi koruyun. Son olarak, benlerinizden birinin görüntüsünde değişiklik meydana gelirse veya şüpheli veya iyileşmeyen bir cilt lezyonu görürseniz, dermatoloğunuzla ve nakil ekibinizle görüşün. Cildinizi yılda bir kez bir dermatoloğa kontrol ettirin.